Three, two, one, zero. All engine running.
I am happy to join with you today.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılın.
Herkese merhaba. Kitaplar ve Diğer Şeyler kanalına hoş geldiniz. E, bugünkü konuğumuz Profesör Doktor İsmail Erünsal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, lütfettiniz, zaman ayırdınız. Sağ olun öncelikle. Arşiv kayıtları, yazma eserler ve kayıp metinler, edebiyat tarihi yazıları yeni çıkan kitabınız. E, bunun üzerine, buna dair konuşmak için e, bugün buluştuk burada. E, hocam benim ve sizin okurlarınızın çok merak ettiği bir soru var. Ben onunla başlamak istiyorum izninizle. E, siz her kitabınızın yeni baskısında o kitaba bir şeyler ekliyorsunuz muhakkak ve kitabınız, bazı kitaplarınız hatta birkaç kat büyüyor. Okurlarımız da soruyorlar, ya biz ilk baskıyı almıştık, şimdi bunu da almak zorunda kalıyoruz. Hocamız bize bunu niye yapıyor diyor. Ben de böyle başlayayım hocam.
Bu sorunun cevabı şu: hoca çalışmazsa istedikleri gibi okuyucuların yeni baskılarına <laughs> gerek yok. Ama devamlı çalıştığınız zaman mecburen yeni şeyler buluyorsunuz. E, bulduğunuz şeyleri de yani e, okuyucuya ulaşsın istiyorsunuz e, şey olarak. E, buldukça daha arkası geliyor, daha arkası geliyor ama e, bırakırsanız, ben mesela şimdi e, kütüphaneler tarihini geçen e, ikinci baskısında son diye yaptım.
Evet.
Artık bundan sonra kütüphaneler tarihini şey yapmıyorum. Üçüncü baskısını yaptık. E şimdi maalesef dördüncü baskısında yine ilaveler var. E niye? E, o zamandan beri çalışıyorum tabii. E bu yani tabii bir şey bir ilim adamının şeyinde. Ya bırakacaksınız, olduğu gibi kalacak, ya da çalıştığınız sahada yeni şeyleri takip etmek zorundasınız. O yüzden tabii okuyucu için birazcık e, maddi bakımından şey oluyor ama e, e, biraz da onlar fedakarlık etsinler. Ben çok fedakarlık ediyorum.
<laughs> Teşekkürler hocam. Ee, hocam bu kitapta e, edebiyat tarihiyle aslında çok bir araya gelmeyen arşiv kayıtları meselesi var. Yani e, edebiyat tarihi araştırmacıları aslında e, metinlerini oluştururken evet tezkirelerden yararlanıyorlar, e, çeşitli el yazması kaynaklardan, biyografi kaynaklarından yararlanıyorlar ama pek e, arşive bakmak, Osmanlı arşivine, arşiv belgelerine, tarihi evrakı kastediyorum burada, onlara bakmak pek akıllarına gelmiyor mu ya da onu kullanmak mı istemiyorlar? Siz çok ilginç bir şey yapıyorsunuz bu kitapta ve Osmanlı edebiyatını ve Osmanlı edebiyatında üretim yapan yazarları, şairleri anlamak için, onların portrelerini ortaya koymak için arşivlere gidiyorsunuz ve pek çok e, İlginç şeyle bizi e, muhatap kılıyorsunuz. Öyle ki mesela bazı şairlerin ömürlerini uzatıyorsunuz. Yani tezkirede, tezkirelerde verilen tarihle sizin arşiv kaynaklarında bulduğunuz tarihler uyuşmuyor ve hakikaten üç beş sene daha önceden, daha sonradan ya da onların ölüm tarihlerinin olduğu çıkıyor ortaya. Böyle kritik bir takım bilgiler. Ee, edebiyat tarihini arşivden araştırmak e, nasıl aklınıza geldi, öyle sorayım. Çünkü çok yaygın bir şey değil bu.
Şimdi insan çalıştığı sahada bir takım farklı şeyler yapmak zorundadır. Yani ille herkesin, bizde şimdi şöyle bir yol var. E, ilmi çalışmalarda herkes birbirine bakıyor. O ne yaptı? Ben de onu. Ahmet Paşa'da kozmik unsurlar, e, ben de Necati'de kozmik unsurlar, öbürü de diyor ki Fuzuli'de kozmik unsurlar. Bunun sonu yok tabii. E, ben tabii şunu düşündüm, bir şey yapıyorsak eğer e, yeni bir şey olmalı. Yeni bir şey de ihtiyaç olan nedir? Şimdi bizim şairlerin normal olarak hayatları ile ilgili kısa, kısa bir bilgi var şeylerde, tezkirelerde. Fakat şairlerin mühim bir kısmı devlet, e, bürokraside çalışıyorlar. Onlarla ilgili tezkireler hemen hemen hiç tarih vermezler. Sadece ölüm tarihlerini verirler. Yani eğer biri tarih düşürdüyse. E, bir kere o kısmı telafi etmek için e, ta, tayin kayıtları, diğer şeyler, işte Ruslar, Ruznamçeler falan onlara bakmak gerekir diye düşündüm. E, bunda da tabii rahmetli Cengiz Orhun Hoca'nın beni teşvik etmesi çok önemli bir şey oldu. Yani e, ısrarla tavsiye etti. O şekilde girdim. Daha sonra da şairlerin tabii resmi hayatı yanında bir de özel hayatları var. E, özel hayatları da tezkirelerde yok. E, onları nereden çıkarabiliriz? Terekelerden.
Hocam araya gireceğim. Hiç bilmeyen izleyicilerimiz için tereke deyince ne anlamalıyız terekeden birkaç cümleyle?
Tereke herhangi bir kimse öldüğü zaman miras taksimi için hazırlanan belge, bunun şartları var. Niye yapılıyor, nasıl yapılıyor? Onlar tabii e, kitapta var. Bir de şimdi Kenan'ın çıkardığı bir Terekeler Neyi Söyler diye bir kitap e, çıktı yeni. E, orada ben bir yüz sayfa, yüz sayfadan fazla bir giriş yazdım.
yüz otuz sayfa hocam galiba.
yüz otuz sayfalık terekelerin ne olduğunu yazdım.
Evet.
Merak edenler onu okusunlar.
Evet. Tereke kayıtlarında bir şair vefat ettiği zaman arkasında bıraktığı hemen hemen her şeyi biz görebiliyoruz.
Ailesini görüyorsunuz her şeyden önce. Çoluğunu, çocuğunu, hanımını, e, babasını, varsa dedesini, yani bir ilgisi varsa eğer onları görüyorsunuz. E, servetini görüyorsunuz. E, kullandığı eşyaları görüyorsunuz. Kitaplarını görüyorsunuz, okuduğu kitapları görüyorsunuz. Tabii şairin dünyası orada çıkıyor ortaya. İşte Nedim'de olduğu gibi biraz sonra herhalde ona geleceğiz.
Evet.
Farklı şeyler çıkıyor ortaya. E ben bunları Genellikle e, örnek olsun diye yapıyorum yani gençlere. E, baksınlar onlar da çalışsınlar diye yapıyorum. Ama e, okumuyorlar bile <laughs> sağ olsunlar.
Ee, belki bu videodan sonra hocam okumaya başlarlar.
Bilmem artık.
Videolar daha etkili diyorlar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah hocam.
Bizim vazifemiz yazmak. İsteyen okur, isteyen okur. Bizim ecdadımız yazmışlar koca koca kitaplar, bir nüsha rafa koymuşlar, o kadar. Adam hiç düşünmemiş bunu kimse okur mu, okumaz mı, yayılır mı, yayılmaz mı? E, e, onlar öyle düşünmüşler bizim için Allah'a şükür bak bin beş yüz basılmış, iki bin basılıyor. <laughs> Evet.
Şimdi yani kitabın bir de videosunu çekiyoruz.
Evet.
Artı artı olarak inşallah ee, okurlar.
Evet, evet.
Sizin zikrettiğiniz az önce Nedim, Nedim'in terekesini yayınladınız. Şeyh Galip'in terekesini yayınladınız.
Evet.
Lami Çelebi'nin terekesini yayınladınız. Yani Osmanlı e, edebiyatının neredeyse en önemli isimlerinin Nabi, Nabi'nin terekesini yayınladınız. En önemli isimlerin e, terekelerini e, yayınladınız ve e, burada tabii hepsini tek tek e, konuşamayacağız ama ben Nedim'in terekesini okuduğumda çok etkilenmiştim. Çünkü genel olarak edebiyat...
Başka, başka kimse etkilenmedi zaten senden başka.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
<laughs>
Bunu bir iltifat olarak alıyorum. Sağ olun. Ee, Nedim'in genel olarak biz işte Lale Devri şairi üst başlığıyla e, anlatılan e, zevkperest bir adam olarak e, eğlence, uyuşu işret içinde bir şair portresi e, olarak e, okuduk, biliyoruz.
Evet.
Ama siz bu tereke kayıtından hareketle bambaşka bir Nedim portresi ortaya koyuyorsunuz kitapta. Ee, biraz ondan bahsetmenizi isteyeceğim sizden hocam. Yani bu tereke, Nedim'e ait bu miras taksim belgesi Nedim portresini nasıl değiştirdi sizin zihninizde?
Evet, yani bu şaşkınlık, senin de şaşkınlığın var, benim de şaşkınlığım var. Ben de şaştım şey olarak. Bizden önce de İbrahim Alaaddin Gövsa Nedim üzerine yazdığı ufak kitapta o şaşkınlığını belirtiyor. Çünkü Nedim'in mezarı bozulmuş. Mezarda ulema-i kiramdan, işte müderrisi izamdan, ulema-i izamdan, müderrisi kiramdan falan, işte Ahmet Nedim Efendi falan diye böyle e, demişler ki bu şair Nedim'in e, mezar taşı. Yok canım demiş, olmaz öyle şeyler <laughs> böyle, böyle. <laughs> Baba adam basbayağı bir ulemadan bir adammış falan demiş. Yani şimdi
Yani bizim Nedim olsa onu böyle övmezler yani. Bu şekilde ön plana çıkmaz demek.
tabii tabii gayet tabii. Şimdi de şimdi de yani biz de okuduğumuzda terekeyi, diğer şeyleri, tarihi kaynakları, Çelebizade e, Asım Efendi'nin tarihini mesela, e, Nedim tamamen farklı bir şey çıkıyor. E, adam e, şey e, naip, yani kadı sayılır, kadı naibi e, şeyde İstanbul kadılığında. E, yani müderris, e, akşamları gidiyor Sadrazam'ın şeyinde kadı, kadı, kadı tefsiri okutuyor, okuyor, e, sohbetler yapıyor.
Şey diyor, tercüme heyetleri içinde e, Müneccimbaşı tarihini çeviriyor, aynı tarihinin cildini çeviriyor. Ya bu içen, dolaşan adam meyhanelerde bütün bu kadar şeyleri, Müneccimbaşı sadece üç cilt, <laughs> kocaman kocaman. Yani ne zaman yaptı bütün bunları şimdi? Bakıyorsunuz ki bütün kaynak, e, tarihi kaynakta değil o. Diyorlar ki kaynaklar kaynak. Bir tane kemiksiz sade Saffet Efendi var. Onun ufak bir tezkiresi var. Orada diyor ki bir tanıdığımdan duyduğuma göre Nedim Efendi meyhane köşelerinde dolaşırmış. O kadar. Ondan sonra hiçbir şey yok. Bütün kaynaklarda adamın bu ilminden, yani irfanından, diğer şeylerden bahsediyorlar. E, o zaman ben anladım ki tabii yani şöyle bir şey var. Hiçbir zaman bir şairi şiirleriyle şahsiyetini oluşturamazsınız. Yani portresini çizemezsiniz. Çizmeye kalksanız nice Şeyhülislamlar var. O yani <laughs> şaraptan, kadehten, meyhaneden gel, meyhaneye gel, eğer bir şiir istiyorsan bırak mescidi falan <laughs> diyen Şeyhülislam Yahyalar var.
Şeyhülislam Yahya Efendi'nin meşhur beyti, evet.
Bunlara bakıp da bu ya adam dinden çıkmış zındık falan filan demiyoruz değil mi? Yani bu diyoruz ki şairdir, söyler. Ben e, Allah rahmet eylesin Nihat Ali Nihat Tarlan Hoca'ya Sadi'yi sormuştum. Dedi ki evladım bu şiirle şairler arasında pek ilgi olmaz. Mesela Sadi dedi, Sadi'nin müstehcen şiirleri vardır dedi. Siz okusanız yüzünüz kızarır. Ama ben bu türde de şiir yazarım diye yazıyor.
Bu İranlı Bostan ve Gülistan yazarı Sadi'den bahsediyorsunuz.
Evet, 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 evet. Sadi Şirazi yani. Nedim de öyle bir Nedim ortaya çıktı. Fakat kitabı alan hiç kimse bu tarafına temas etmiyor. Yani tanıtım yazanlar da anladım ki <laughs> okumuyorlar. Okumadan yazıyorlar. <laughs>
Ee, hocam sorunun başında dediniz ki şaşırdık, ben de şaşırdım, siz de şaşırdınız. Ee, siz şaşırtmayı seven bir e, yazarsınız. E, bu kitapta benim şaşırdığım bir diğer bahiste e, Osmanlılar'da şairliğin bir meslek olduğunu söylüyorsunuz siz. Buna dair bazı e, çıkarımlarınız var. Yine arşiv belgelerine e, dayanarak söylüyorsunuz hocam.
Zaten makalede yazdım yani meslek midir diye.
Evet.
Evet, ona ait belgeleri de yani e, defterlerde, muhasebe defterlerinde şairler için a, yerler var. Devletten maaş alan şairler var. Ben o kayıtların hepsini de neşrettim on altıncı yüzyıla ait olanları. Ona da bakmıyorlar yalnız.
Ya burada düzenli olarak şairler aylık maaş alıyorlar.
<laughs> Tabii tabii ee, şeyler, müşahere horan diye bir sınıf var. Onlar aylık alıyorlar.
Evet, böyle.
Peki hocam bu tereke bahsinde e, sizin bu tereke kayıtlarını, e, pek çok tereke kaydını yayınlıyorsunuz ama bir tanesinin bulunma hikayesini daha önce paylaşmıştınız bizimle. Hatta onu biz yirmi iki Mürekkep Damlası'nda sizinle yaptığımız Nehir Söyleşi'de yer vermiştik ama hani okumuyorlar dediniz ya, e, izleyicilerimiz için e, bir kez daha onu nakletseniz nasıl bulduğunuzu, Bursa'dasınız.
Evet. Tabii Bursa'ya ben kütüphaneler tarihi çalışmak üzere gittim. Ee, giderken de aklıma şöyle bir şey geldi. Ya şimdi Bursa'ya geldim. Ee, sicilleri karıştıracağım. Keşke Lami'nin terekesine rastlasam dedim içimden. Yani bir niyet olarak. Ee, kalktık gittik Bursa'ya, çalıştım biraz üç dört gün, e, on günlüğüne gitmiştim zannederim. Bir takım şeyler buldum kütüphanelerle ilgili şeyler. Ondan sonra bir tereke defterlerine bakıyorum. Defteri biri dikkatimi çekti. Defteri çıkar, aldım oradan. Açtım. Bir tereke, Osman, Nakkaş bilmem ne falan. Bir baktım Lami'nin terekesi ismini tanıdığım için. Görünce dedim ki içimden şöyle geçti. İşte, işte böyle bulunur dedim. E, bu, bunun cezasını gördüm. Ondan sonra dört gün hiçbir şey bulamadım arşivde. <laughs> Çünkü işte, işte onu sen bulmuyorsun. Cenab-ı Hak sana lütfediyor.
Bana şey demiştiniz, böyle bulunur değil de böyle buldurulur demem gerekirdi.
Buldurulur. Evet, evet. Bundan sonra ben şimdi buldum falan hiç demiyorum. Rastladığım diyorum.
<laughs>
Bir şey yaptığım zaman. Rastladığım belgede.
E, hocam bu kitabın bir diğer başlığı kayıp metinler. E, tam bu aramak ve bulmak e, meselesini konuşmuşken siz burada dört tane e, kayıp metinden bahsediyorsunuz. Bu metinlerin bazılarına hiç haberdar değildik. Bazılarının adı var, e, kendi e, yoktu.
Evet.
E, bu size dair gelen sorulardan bir tanesi de şu aslında. Yani hocamıza bu kayıp metinler nasıl e, geliyor, denk geliyor, rast geliyor e, gibi bir şey var. Sizin bir taraftan tabii Türkiye'de, Türkiye'nin önemli kültür muhitlerinden biri Enderun Kitabevi'nin kuruluşunda da önemli bir katkınız var. Orada bir e, sahaflık yaptığınız bir dönem de var ki bunu şunun için bu kadar rahat söylüyorum. Sahaflar kitabında e, bir sahaf olarak yer alıyorsunuz siz. İsmail Kara hocamızın yayına hazırladığı e, kitapta. E, o dönemden gelen e, metinler de burada var zannederim. Birkaç tanesi de öyle. E, nasıl buluyorsunuz hocam bu kayıp metinleri diye sorayım ben.
Yani kayıp metinleri ben bulmuyorum. Kayıp metinler geliyor.
Onlar sizi buluyor o zaman.
Onlar beni buluyor. O, onlar da gönderiliyor. Yani <laughs> şimdi, şimdi millet sanıyor ki arıyorsunuz, buluyorsunuz. Yok, öyle bir şey yok yani şimdi e, normal olarak e, ben e, şeyi anlattım, o Saray Kütüphanesi kataloğunu nasıl şey ettiğimi. E, geldi yani bir yerden fotokopiler geldi, işte bir öğrenci falan. Ben bunlardan fotokopiyi şu kadara çektirdim. Örnek olarak da bu sayfalar var. Baktım enteresan bir şey, peşine düştüm. Ondan sonra mesela Saray Kütüphanesi kataloğu çıktı öyle.
Evet.
E, diğerlerini de e, yani size rastlatılıyor.
Mesela Miftahü Teşbih hiç bildiğimiz bir eser değildi ve bunu ilk kez siz bulup e, yayınladınız.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Tabii Miftah Ateş böyle Keşfi'nin divanı mesela şimdi yani kitaplar arasında ben onu da buldum. E, şeyi buldum, üniversiteye aldım onu. Ahmedi'nin Yusuf-ül Zeliha'sı. Ahmedi'nin Yusuf-ül Zeliha'sı bir parti kitapla Süleymaniye'ye götürülmüş. Süleymaniye'de üç beş ay kalmış bir sahaf. Sonra bunlar bize yaramaz diye geri vermişler. <laughs> Bana gösterdi. Şöyle bir baktım. Hemen bana güldü. <laughs> Orhan Şaik Hoca derdi ki, ya derdi ben bir kitap aldık da açtığımda hatalar benim yüzüme gülüyorlar derdi. <laughs> Yani bana da güldü. Güldü şey olarak. Hiç belli etmedim sahafa şey olarak. Şöyle bir baktım, attım kenara. Çünkü biraz üç, üç dakika baksam fiyatı çıkacak yukarıya. Ondan sonra <laughs> dedim ki şunları alayım ya, iki üç tane bundan yani falan. Neyse, önemsiz.
Önemsizmiş gibi yani.
Marmara Üniversitesi'ne aldım onları işte. İşte Ahmedi'nin işte e, Yusuf Zeliha'sı bilinmiyordu. Nihat Azamat'a söyledim bizim gençlerden. O bir yazı yazdı, tanıttı. Ahmedi, yeni bir Ahmedi falan diye.
Evet.
Yani şey olarak. E bunlar e, insan şöyle, yani hangi konuda ilgilenirseniz Cenab-ı Hak orada sizin altıncı hissinizi genişlettiriyor. Ben mesela borsacı olsam hangi senetler hakkında <laughs> ilgilenirim? Ama yani şimdi kitap hakkında şeysiniz, e, Cenab-ı Hak da orada sana size şey veriyor yani, bir yetenek veriyor yani. O sizden olan bir şey değil yani.
O yöne doğru kalp gözünüzü açıyor.
Hissediyorsunuz, hissediyorsunuz. Miratul Işk mesela. Miratul Işk hiç bilinmeyen bir şey. Ama gariptir yine söyleyeyim. Yani bunlar şikayet gibi böyle. Miratul Işk'ı Tarih Kurumu bastı. Geçen gün baktım on yedi sene olmuş.
Evet.
Tarikatlar tasavvuf hakkında, melamilik hakkında ilk yazılan kitap Anadolu'da bilinmeyen bir kitap.
on yedi sene evvel üç bin tane basılmış, halen satılıyor. <laughs> Yani böyle bir, biz böyle bir piyasaya çalışıyoruz.
<laughs> ee, evet hocam, ben de tarih kurumunda gördüm geçen gün.
<laughs> Şimdi,
Evet, hala satışta.
e, alsaydın on beş lira falan.
Ee, <laughs> evet evet çok da ucuz Miratül Işk ve dediğiniz gibi Osmanlı tasavvuf tarihinin eşsiz kaynaklarından bir tanesi.
<laughs>
Belki bu yayından sonra Türk Tarih Kurumu'nun Üsküdar Bağlarbaşı'ndaki ofisinde kuyruk olacak diye ümit ediyoruz hocam.
E, e, gayet tabii yani İsmail Maşuki babası hakkında tek kaynağımız o yani.
Evet.
Daha evvel de var da adam hadiseyi gören kişi yazmış. Yani
Umarım bir katkısı olur hocam. Ve ikinci baskısı da e, belki inşallah e, yapılır bu vesileyle. Az önce zikrettiğiniz Orhan Şaik Gökyay hocanızdı sizin de. E, ve Orhan Şaik Gökyay anlattığınız örnekte bir kitabı açınca yanlışlar bana gülüyor derdi. Çünkü hocamız tenkit yazmayı çok e, severdi malumunuz ve Destursuz Bağa Girenler e, adıyla artık eleştiri tarihinde bir klasik kitabı var. O kitapta e, nadir övgü yazıları var. O yazılardan bir tanesi, iki tanesi de daha doğrusu sizin eserleriniz için e, kalem
evet, ondan dolayı başım derde girdi yani hoca nasıl över diye böyle <laughs> kıskandı millet.
<laughs> e, kaleme aldı ve e, sizin himayenizde kurulan ve halen de danışmanlığını sürdürdüğünüz Üsküdar'daki İslam Araştırmaları Merkezi Kütüphanesi'nde hocamızın vefatından sonra kütüphanesi buraya nakledildi ve biz de istifade ediyoruz e, hocanın kütüphanesinden. Bu kitapta edebiyat tarihi yazılarında Orhan Şaik Gökyay'ın da bir portresi e, var.
Evet.
Ben merak ediyorum, o yazıdan sonra mı hocayla tanıştınız yoksa öncesinde tanışıyor muydunuz? Nasıl bir ilişkiniz vardı Orhan Şaik Bey'le?
Hoca vefatından sonra yazdım ben onu, o yazıyı. Ee, çok eskiden tanışıyorduk hocayla. Gider gelirdik. Hocadan e, ben çok şey öğrendim. Bir tanesi e, talebeyle meşgul olmak. Hocaya kalkar giderdiniz. Hocam ben şu kitabı çalışıyorum. Gel şekerim yarın çalışalım beraber. Ben evine giderdim. Ferhunde Hanım Allah rahmet eylesin güzel yemek pişirirdi. Sabahleyin giderdik akşama kadar hocayla okurduk. Hoca okurdu yani bizimle talebe gibi. Fakat gittiğimizde ilk sorduğu soru yaptığımız şeyle ilgili olarak evladım bunun resmi bir görevi var mı derdi kitabın. Bu şu demek. Yani sen bunu doktora için, doçentlik için mi yazıyorsun yoksa meraktan dolayı mı? Yok hocam falan derdik. İşte hocayla mesela biz şeyi Elvan Çelebi'yi okuduk yani şey olarak. Sabah gidiyordum hocayla akşama kadar okuyorduk. Hocayla bir keresinde bana dedi ki Gel dedi İsmail yarın dedi, e, Topkapı'ya kızlarımı görmeye gideceğiz dedi. Ben tabii şaşırdım bunu. Kalktık gittik Topkapı'ya. Baktık oradaki işte şey, e, kütüphane müdüresi olan hanım, şeyler çalışan meşhur Filiz Çağman, e, bir de ondan sonra tesip çalışan e, başka bir hanım vardı.
Filiz Çağman.
Başka bir hanım daha vardı. Şimdi Bursa'da olan şey, Zeren Hanım, Zeren Hanım.
Zerent Hanım.
Onların e, okuyamadığı şeyler varmış. Hocaya söylemişler, ben gelirim okurum demiş. Gittik, hoca kalktı onları okudu. Kalktık geldik. Adamın bir zor bir şey yok yani.
Çok. Kitaplarının kütüphanesinin buraya nakline siz vesile oldunuz herhalde hocam. O nasıl?
Yani ben vesile e, telaffuz etmedim buraya verin diye. E, kütüphaneyi anlatıyordum. Hoca bir gün dedi ki, şekerim, benim dergilerimi oraya verelim dedi. Peki hocam dedim, siz bilirsiniz. Şey etti. E, gittik kamyonu gönderdik. Hocanın dergileri çok tabii yani kamyonetle. Onları getirdik. Kitaplar duruyor. Sonra dedi ki bir süre sonra kitaplar da oraya gitsin dedi. Ben vasiyetimi yazayım dedi. Oraya yazayım dedi. Gündağ Kayaoğlu'nu da e, vasiyetini e, tenfize e, görevlendirdi onu. E, yazdı. E, kitaplar hocanın o da şeyinde kaldı tabii. Vefatının ertesi gün Gündağ dedi ki şu kitapları hemen kütüphaneye nakledin dedi. <laughs> Ne olur ne olmaz mirasçılar çıkar bilmem ne olur dedi. Naklettik. Onun da o hizmeti oldu, Allah rahmet eylesin.
Amin hocam. Evet, bugün hala istifade ediyoruz.
Yani Orhan Şaik Hoca'nın ben en çok bariz şeyi yardımseverliği ilmi konularda. Sorana şey derdi. Bir de merakı. Biz hocayla hale giderdik.
Kale.
Hale evet şeydeki Bostancı'nın üst tarafındaki şeyde o hale. E, otururdu. E, o kabzımallarla sohbet ederdi. Elma cinsleri, işte armutlar, portakalın hangisi daha iyi olur falan filan. Sonra derdi ki, lan derdi, ben de bildiklerimin çoğunu halktan ve talebelerden öğrendim. Talebelerimden öğrendim. Yani çok şey, burada dedi mesela elma çeşitleri geçer kaynaklarda bilmezsin dedi. Bak adam neler söylüyor dedi bana dedi. Yani böyle hep sorardı. İşte Sorarsan bilirsin, bilirsen sorarsın gibi öyle bir şey vardı.
<laughs> Çok güzelmiş hocam. Tabii Orhan Şaik Gökyay'ı daha yakından tanımak isteyenler edebiyat tarihi yazılarına bakabilirler. Ee, hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. E, lütfettiniz. E, çok istifade ettik. Umarız bu videodan sonra hem edebiyat tarihi yazılarının hem de Miratül Işk'ın e, kaderi değişir e, ve hakikaten e, çok okunan kitaplar arasına e, girerler. E, çünkü yani bu kitapta yer alan yirmi küsür makalenin her biri e, alanına yepyeni katkılar e, sağlıyor. O yüzden Osmanlı edebi kültürüyle bir şekilde ilgilenen edebiyatçılar, tarihçiler, ilahiyatçılar e, hemen hemen e, herkesin, e, öğrencilerin ve hocaların e, bu kitabı e, alıp kütüphanelerinde bulundurulması gerekiyor diyelim ve e, son olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.